Evet Nursel Hanım, e, orada da sorular birikti herhalde.
Evet, sorular birikti. İzleyicilerimiz sağ olsunlar çok ilgi gösteriyorlar. Tabii hepsini sormam mümkün değil ama ben özetledim.
Buyurun.
Hızlıca hocam size okuyacağım. Zekat verdiğimiz kişinin zengin olduğu ortaya çıkarsa verdiğimiz zekat kabul olur mu demiş bir izleyicimiz.
Ya zekatı Allah fakirlere e, bildir, vermemizi söylüyor. Bu zekat verdiğimiz kişiye hakikaten zenginse o zekatı yeniden vermek lazım. Çünkü zekatı hak etmeyen bir yere vermişiz ve bunu biliyoruz biz. Ben verdim, elimden çıktı diyemeyiz. Mesela kafire zekat verilmez, zengine zekat verilmez, ana babaya zekat verilmez. Ana babaya vermek gibi. Anne babaya verdin zekatı, benim zekatımı verdim anne babama dediniz.
Evet.
Olur mu zekat? Olmadı dedik. Ya geri alacaksın, alamazsın, bir daha vermen lazım.
Bir daha vermek gerek. Evet, e, izleyicimiz ücretli geliri olanlara zekat verilir mi demiş. Hayır, geliri var, maaşı var ama yetmiyor hayat şartlarında.
Tabii e, hayat şartlarında zengin sayılmayacak derecedeyse o kişiye ücretli de olsa zekat verilir. Mesela bugün memurların çoğu zekat alacak durumda Türkiye'de.
Evet.
Maalesef birikmiş parası olan Türkiye'de bir yıllık geçimini temin edecek bir kenarda parası olan insan çok az. Yani belli insanlar zengin ama bir de memur kesiminde çok az birikmiş parası olan.
Evet, dolayısıyla verilebilir değil mi hocam?
Ee, sesi biraz daha yükseltelim.
E, dolayısıyla verebiliriz değil mi hocam?
Verebiliriz.
Evet.
Evet, zengin sayılmıyorsa veririz.
Evet. Sadakayı fitir e, en son ne zamana kadar verilebilir demiş bir izleyicimiz.
Sadakayı fıtır bayram namazı kılınıncaya kadar vermek vaciptir. Ee, en güzeli de yarın sabah namazına kadar vermeye çalışalım. Ramazan'ın son günleri en güzel vakitleridir. Namazla bayram arası deniyor ama orada zaruret var.
Evet.
Esas son günler, bu günlerde vermiş olmamız lazım.
Hocam diyelim ki verilmedi, unutuldu. Daha sonra verilir mi?
Unutulduysa verebiliriz. Borç borçtur, borcu ödeyeceğiz.
Evet. Sivas'tan bir izleyicimiz yazmış hocam. Çok ilginç. Ben de ilk defa duyuyorum. Yas Bayramı diye bir e, gelenekleri varmış o bölgede hocam. Siz duymuş muydunuz Yas Bayramı'nı hocam?
Duymadım. Yas bayram biliyor musun Adem?
Ee, şöyle anlat.
Adem Hoca biliyormuş.
Evet, Sivas'ta olduğu için o bilir, evet.
E ben de Sivaslıyım ama ben çocukluğum or- orada geçmedi. Ben çok küçükken ayrıldım. E, Yas bayramı.
Evet.
Hocam cenaze e, bayramdan önce, Ramazan bayramından önce cenaze varsa yani o bayramı e, halk olarak gelin evde böyle Kur'an okuyorlar, hem taziye veriyorlar. Böyle bir yas bayramı var bizim Sivas'ta.
Yani bayram günlerde cenaze olur.
Bayram bayram günü değil hocam. Ramazan bayramından önce vefat eden kişiye ilk bayram, ilk bayramda yas bayramı oluyor.
Ha, ilk bayram. Ha, şimdi oldu. Tamam. İlk bayram yas bayramıymış. Tamam, anladık, Adem Hoca'nın söylemesi güzel oldu.
Ee, hocam sanırım e, seste bir problem oldu. Hocamın sesi ekrana gitmedi.
Ben, ben, ben tekrarladım.
Ben... Evet, lütfen rica edeceğim.
Cenazesi olan bir aileye ilk bayram Oraya gidilir, orada taziyede bulunur.
Evet.
Buna yas bayramı denirmiş.
Evet hocam. Ya bu doğru mudur diyor. Bu gelenek doğru mudur? Çünkü bayram yapılamıyor. Bayram yapamıyorlar. Dolayısıyla o bayramı yaslı geçiriyorlar.
Şöyle, e, bir kişinin ardından üç günden fazla yas caiz değildir. Kişinin, e, hanımın kocası hariç. Bayramı bayram yapacak. Üç gündür yas. Onun dışında işte üç ay önce cenazeler olmuş. Bugün bayram yapmıyoruz, bugün bizim yas tutuyoruz demesi dinen doğru değil.
Evet. Bayramda çocuklara verilen harçlıkları zekata dahil edebilir miyiz demiş bir izleyicimiz hocam.
Edemeyiz.
Edemeyiz.
Çünkü çocukların çocukların babası, annesi zenginse o çocukların va, vasisi, velisi zenginse çocuğa zekat verilmez.
O harçlık.
Velisi de fakirse çocuğa yaptığımız, diyelim depremzede, zekatımızı çocuğa verebiliriz. Ama çünkü depremzede şu anda muhtaçlar, ona ver.
Evet.
Ama gördüğümüz mahalledeki çocuklara, sitedeki çocuklara, oturduğumuz beldedeki çocuklara verdiğimiz harçlıkları zekata sayayım diyemeyiz.
Peki hocam bu çocuklar eğer öğrenciyse, okuyorlarsa onlara katkı olsun diye verilebilir mi hocam?
Yetişkin çocuklara olur.
Yetişkin çocuklara olur. Evet.
Öğrenci ise evet, Allah yolundayız.
Benzer bir soru daha var hocam. Düğünlerde taktığımız takıları zekatımızdan düşebilir miyiz demiş bir izleyicimiz. İşin kolayına kaçıyor.
Dü- düğünlerde taktığın takıyı zekattan ne düşen, o damatla gelin zaten zekat verecek durumda.
Ee, evet.
Her şey var. Onlara zekat olmaz.
Evet. Din kardeşiyle bir yıl dargın olan onu öldürmüş gibi günaha girer diyorlar. Doğru mu demiş bir izleyicimiz.
Bu, bu hadis-i şerif.
Evet, dolayısıyla doğru. Sahih bir hadisi şerif.
Tabii tabii biz de biz de okuduk burada. Evet.
Evet, son bir tane daha soracağım hocam. Sıla-i Rahim'in üç derecesi olduğu söyleniyor. Bunlar nelerdir? En önemlisi ve en sevap olan hangisidir demiş bir izleyicimiz.
Sıla-i Rahim'in değil de İmam-ı Gazali kardeşliğin üç derecesi diyor. Müslüman kardeşliğinin üç derecesi.
Evet.
Bir, edna olan kardeşlik. E, kendisi e, gibi, yani muhtaç olduğunda onu görmek, muhtaç olduğu zaman ona yardım etmek. Sıla-i Rahim de böyle. Muhtaç olduğunda yardım ediyoruz. İkisi, ikincisi, kendisi gibi ne neden yiyorsa yediriyor, içiyorsa içiriyor, ona aynı kendisi gibi bakmak. Üçüncüsü, kendisi ihtiyacı olsa bile akrabasını gözetmek, diğer Müslüman kardeşini. Bu da âlâ derecesi. Edna, evsat, âlâ derecesi denir.
Evet, en sevap olan bu üçüncüsü oluyor o zaman.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.